Annem için, babam için, bütün şehitlerimiz için, bütün Türkiye için uçacağım. Allah'ın izniyle sağ salim ineceğim.
Aferin, aferin. Hadi bakalım, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi kime selam olsun?
Bütün Türkiye'ye selam olsun.
Hadi bakalım, güzel uçuşlar olsun.
Sağ ol. Piste giriş kalkış serbest. Anlaşıldı hocam.
Uçuş nasıldı?
on dördüncü yalnızımı uçtum. Son sortide.
on dördüncü sortide on üç kontrol, on dördüncü sorti yalnız.
on. Evet komutanım.
Kaç iniş daha verdi sana hocan?
Ee, üçüncü inişte verdi. Dördüncü tam inişte yalnız uçabilir öğrenci dedi.
Tamam, çok iyi. Sonra yalnız uçtun geldin.
Yalnız uçtum, Allah'ın izniyle sağ salim indirdim. Vatana millete hayırlı olsun.
Kimin için uçtun?
Bütün şehitlerimiz için, bütün Türkiye için uçtum. Gel lan gel.